Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Nebulous ölümsüzlük hilesini tanıtacağım.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Öncelikle size verdiğim linkten dosyanızı indirin, sonra dosyalarınıza gelin ve burada indirin gördüğünüz gibi. Sonra geri çıkın, oyuna girin. Zaten oyunun kurulum aşaması bir şey değil yani. Sadece oyunu yükleyeceksiniz. Burada M harfi var. Okla gösteririm. Bu üsttekilerin hepsini açın. Ben hepsini açıyorum. İsterseniz siz açmayabilirsiniz onların hepsini. Sonra tek kişiliğe girin. Online'da denemedim, o yüzden tek kişiliğe giriyorum. Bakın dostlarım. Bu rakipler bizi yiyebilir. Biz de onları yiyebiliriz.
Bu kadar.
Girdaplar bize zarar veremez. Hiçbir girdap bize zarar veremez. Buraları hızlandıracağım. Hani modun işe yaradığını görebilmeniz için.
A few moments later.
Ben amatörüm zaten, fazla oynamayı bilmiyorum. Siz de gördüğünüz hani mod işe yarıyor. Bakın değdim ama ölmedim. Mod budur. Yani isterseniz indirebilirsiniz linkten. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.